Hayır, bunun için mi buluştuk?
Saçmalama. Siz de vloguma dahil edeyim mi?
Hayır. Hala çekiyor musun şu an?
Ben şu an başladı kanka.
Neyi çekiyorsun şu an?
Kendimi neyi çekebilirim?
Neden? Evet, yazarlıkla ne ilgisi var? Ama çek gel.
Öyle sadece yazarlıkla ilgili değil kanka yani.
Yüzünü gösteriyorsun.
Evet ben ben diğer videolarda da gösteriyordum. Çok olmasa arada.
Çok değil.
Evet. Bunu zorla oturttuk.
Çok güzel çıkıyor bu arada. Işık.
Kameram güzel. <laughs> Ceren çantanı düzeltir misin ya? Burada bir açı ayarlamaya çalışıyorum.
Çantamı beğendin mi sen bu arada?
Bu arada editi nasıl olmuş ilk videonun?
Çok güzeldi. En başı özellikle beğendim.
Ben ben. İlk ben izledim. Evet. Bu, ben ne zaman fark edeceksin? Ben Şifa fark eder diye beklemiştim. Hiç diğer hesap, benim hesabım Şifa takipten çıkmış eski arkadaşım.
Çünkü diğer hesabımda.
Şu an vloguma niye kendisi giriyor vloguma?
Vloguma. Oturuşa bak ya.
<laughs> Yazar. Köylünün dostu Kemal. Kanka yeter, bırak şu telefonu.
Artık kapatabilir miyiz?
Hayır.
Hadi markete gitmemiz lazım.
Kitaptan. Ben alamadığım için kendime istiyorum.
Benim kitaplarım.
Kafanı çeker misin?
Benim.
Kendi yazmış bunu.
Saçlarıma bakın.
Kanka niye zekalısın bir türlü ya?
Sanki bunları paylaş tamam mı?
Ne? Hiç çekeceğim.
Hepsini değil.
Ama bundan önce paylaşmam gereken bir sekiz tane video var.
Oha. Ne ara çekti? Ne kadar yılansın.
Kanka Nisan'da diyorum. Kanka Nisan'da çektim.
Hiç söylemiyor da görüyor musun mu?
Ama ben Nisan'da ne biliyor musun? Paylaşmam amacıyla çekmedim. Hani aynen.
Dursun diye.
Sonra dedim ki lan dedim ben bu telefonu kesin kaybederim. Bu telefonun videoları bir şey olur paylaşayım dedim. Editledim, paylaştım. Tabi bunun sürecin arasında Nisan'dan buraya kadar geldi. Biz şu an hangi aydayız?
Ağustos.
Ağustos'tayız. Nisan'da çekmiştim ben o videoyu. Bunu da ben bir yıl içinde paylaşırım diye <laughs> düşünüyorum.
Yirmi. Biz artık büyürüz falan.
Saçlarım, <gasps> saçlarım ne kadar güzel duruyor.
Üniversiteye gideriz. Sabah bir şey aklıma geldi. Saçımı yaparken sen kıvırcık değilsin.
Değilim zaten.
Dalgalısın.
Evet ben kıvırcım diye bir şey demedim ki hiç.
Hep kıvırcıksın gibi geliyor.
Hayır ben hep dalgalıyım diyorum.
Bak ya.
<laughs> Kanka ne yapıyorsun? Ya şu kızları anlamadım. Bir çöker misin kanka?
Otur şuraya. Ya ne olacak? Topraktan geldik.
Yani çöker.
Toprağa gideceğiz zaten. Yok. Otur.
Bunu kim doğurdu bilmiyorum. Üçüncü Elizabeth herhalde bu.
Oturmuyor ya. Yani bizim rahatlık karşısında bunun şeyi.
Ayakta gülüyor ya. Gerçekten. Bir de biz eşyaları da fırlattık yani.
Kanka onu kapat da fotoğraf çek. Ya da şuradan fotoğraf çekiliyordur.
Hayır, kapat da öyle.
Hayır.
Ceren buradan fotoğraf çekiliyor, gel.
Ben
Saçımı çarptı.
Video değil fotoğraf.
Kanka
Keser.
iki kişi izliyor. <laughs> Biri sen biri Şifa.
Lütfen güzel çekelim olur mu? Lütfen. Ceren düzgün poz ver. Bak paylaşacak tek bir şeyimiz yok. İnsan gibi çek.
Bunu bile ekleyeceğim.
Paylaşacağım. Açıyı güzel şey yap. Biraz Ceren'i şey yap.
Ya bunu götüme bir şey gireyim bu arada.
Sen yaklaş aramızda. Birazdan ben gireceğim.
Gel.
Bak evet.
Gerçekten videoyu durduruyordum bu arada.
Sen daha bu arkadaşım şöyle. İçimden dileyeceğim değil mi?
Sesli dile. Video çekiyorum ya.
İnşallah Boğaziçi'ne çok iyi bir dereceyle giderim.
Birkaç yıl önce sonra bunun editi <laughs> baştan söyle.
Evet. İnşallah Boğaziçi'ne çok güzel bir dereceyle giderim. Yarısı gitti. Bir de yurt odamda çok güzel olur. Tek başıma yaşarım. Amin. Çok başarılı olurum.
Amin dedi. yedi yüz yetmiş yedi de. He, hepsini de ne kanka, bütün tuşlara bas.
Hangisi tutarsa yani namaz da kılıyoruz.
Namaz kılıyoruz.
Evet. Ne olur.
Yalan.
Vallahi kılıyorum bu arada. Sabah namazımı kıldım.
Aferin sana.
Öğlen kılmadım. Ben size buluşunca kılamıyorum. Tüm günahım sizin üzerinize.
Biz ne yaptık ya?
Haberiniz olsun. Çok acıktım ben. Bir.
Kendini aldı bu arada bunları.
İki.
Bize de işte bir gariban içecek aldı.
Üç.
Evet.
Bu arada kesenize bereket.
Ah. Tamam hadi kapat yemek.
Aa, hayır çok karanlık çıkıyorum. Hı. Suyum nerede lan benim? Kanka suyum Yo.
Bitirdin mi?
Poşetlerimin içine atmıştım. Ver. Oğlum ben yok oluyorum.
Sen interneti mi kapattın yine? Ya.
Bildirim geliyor, kapatıyorum. Ne yapacaksın internetle?
Ya mesaj geliyor ona baksana.
Yok ablacığım var.
Su ister misin? Yok, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Al kanka.
Bir çekecektim sanki.
Al çek aynen. Al.
Şey, ailelerimizin çok endişelendiği buluşma. Tamam.
Kanka bir de ayranla üçünü çek, çok uyumluyuz ya.
Onu paylaşmıştık daha önce.
Ay biz onu yıllar önce yaptık ve şu an hani baktık geçen baktığımızda biz o paylaşımı görüp utandık.
Yıllar, bir buçuk, iki yıl. Ya keşke peynir de alsaydım.
Ya yeter ya.
Piknik yapmaya geldik.
Peyniri neyle yiyeceksin?
Bununla peynir muhteşem diyorlar ne? Ama küçüğü yok işte.
Labneyi neyle süreceksin?
Batırıyor. Alıyorsanız alabilirsiniz.
Alacağız zaten. Sen çıkmayacaksın.
Hı.
Bırak telefonu.
Kıcam.
Asıl ben çıkmayacağım.
Bölelim kanka. Kanka bölelim diye verdim.
Kanka bak. Bu diyecek ki benim olduğum yerlere YouTube'a koyma diyecek, haberin olsun.
Tamam yeter. Koyacağım.
Biraz daha böyle. Ya ortadan tut.
Tutuyorum. Pardon.
Çok lezzetli. Bunu bir de süzme peynirle labneyle deneyin. Ben bunu kahvaltıda ekmek arasında yapıyorum. Peynir sürüyorum, acuka sürüyorum. Üstüne domates, kekik.
Acuka ne lan?
Kahvaltı var mı?
Kırmızı.
Hı hı.
Ha.
Geleneklerinize sahip çıkın.
İnşallah kene yoktur.
Dedi mi? Şunu yiyor. Ne?
Kanka kene öyle bir sürü av şey gönderdiler ha.
Evet. Seni parası.
Olsun bitmemiş olabilir.
Burada gezmiyordu.
Antep'te değildi yani.
Bak orada karınca var mesela. Nasıl gördüm o?
Karınca da senin bir yerde. Annesi bunu çok elit büyütmüş ha.
Hı.
Annemden dolayı değil kanka. Geçen elektrikler yokken evde şu kadar böcek görmüşler.
Abartma bu kadar böyle.
Gerçekten bu kadar ama gerçekten.
Ama böyle çok güzel.
Hangi böcek akrep de olabilir diyor abi. Gerçekten o derece bir şey. Ve evde aradık kaç gün bulamadık. Dün öldürmüşler onu.
Kim öldürmüş?
Ben görmedim Allah'tan. Annem öldürmüş.
Hmm.
Allah'tan ben görmedim. Hadi videoyu kapat. Ya da kendimize çevirelim.
Hadi bye. Neden yerken çekiyoruz mesela?
İşte böyle aniden tepkiler veriliyoruz ya. Onları yakalamak. Hepsini eklemeyeceğim. E, İran tıklasın ki. Karar.
Şu geçen şifanat davulu var ya, onun gibi hissettiriyor şu an.
Neyse.
Hı hı.
Hiç bende de öyle bir şey yok biliyor musun?
Onu çok izleyince her an öyle hissettiriyor bu arada.
Evet bu arada. O senin videonu izlerken de ben dün aynı şekilde hissettim.
Benim de yok. Hani ben o benim için gibi başardım.
Evet. Vallahi.
Ne yapıyorum? Ben de içeceği üzerime dökeceğim. <laughs>
Ne içeceğin niye üstüne dökün ya?
Güvenim yok.
Az sonra.
<laughs>
Ben arabayı alsam. Abime mesela aldı diyelim.
Hı.
Bana sürmeyi öğretecek ya. Sürmeyi biliyorum ama ehliyetim yok. Biner misiniz arabaya?
Hı hı.
Ehliyetin olunca bile birazcık tecrübe olması lazım.
Ama biliyorum.
on tane emniyet kemeri falan.
Bu arada ben arabayı çok iyi süreceğime inanıyorum.
İnşallah.
Çünkü sürttüğümü anladım.
<laughs> Gerçekten ya.
Sen ehliyet aldığın zaman İzmir'e benim yanıma geleceksiniz.
Hı.
Ziyarete.
Oha lan.
Geleceksiniz.
Hı hı.
Benzin o zaman ne kadar olur Allah bilir.
Annem de öyle diyordu.
Ben öderim. Hani o zaman on sekiz yaşında olacak.
Annem de öyle diyordu. Yani
Kanka Y K S senemize.
Ne yani? Bir gün bir şey olmaz.
Diyemiyorum.
annen izin verir mi kanka? Verir. Benim şüpheli. Hadi annem izin ver diyelim. Abim arabayı nasıl alacağım?
Alırsın alırsın. Kanka gerçi.
Arabayı altı dakika sürmeyi öğretecek kanka. Sonra direkt ehliyeti bekleyeceğim. on sekiz Ekim.
Oha kirli olmuş değil mi?
Olur. Bütün daha güzel.
Sağ ol kanki.
Her an böyle işte dökecek. Kanka yok oldu.
Ay evet bir anda. Kapatalım bence. Kapat canım.
Burnum çıktı orada biraz oraya.
Kamera hepimizin sırası geldi kızım ya.
Bak yapamadım.
Kamerayı bırak.
Tamam işte.
Kamera yokmuş gibi davran.
Sorun yok kanki. Oluşturmayın sorun kendinize saçma sapan.
Kanka kendimiz sorumuz. Onu aşamıyoruz diyoruz.
Kendiniz de sorun değil. Bunu da kendinize önünüze koyuyorsunuz.
Kanka ben iki yıldır böyleyim.
Biz sorunuz diye. Hayır sorun benim deyip sorun benim deyip geçiyorsunuz kenara.
İki yıl iyiymiş kanka. Ben dört yıldır öyleyim. Nasıl düzeltiriz diye soruyoruz işte.
O da bilmiyor.
Hangi biliyorum ama yani hani bunu düzeltmek de sizin elinizde. Hani düzeltebileceğinize inanmak ilk başta. Ne oluyor?
Ha. Ha.
Düzeltebileceğine inanmak.
İnanmıyorum.
Bizde olmuyor.
İşte baştan zaten kaybet. İlk başta inanın sonra gerisini <laughs> konuşalım.
<laughs> Gidip araştıracak.
Hayır. Ha, ilk başta inanacaksın. Sonra da çabalayacaksın. Ki inanmana da gerek yok. Mecbursun yapmaya ve yapacaksın. Kendinizi yetersiz görmeyin artık.
Kör oldum. Kör oldum kanka. Gözüme bir şey girdi.
Hangi?
Bir şey yok. <laughs> Teşekkür ederim. Çok açıklayıcı oldu.
Kendinizi yetersiz görmeyin.
Mesela benim gün içinde vakit ayırmam gereken çok fazla şey var. Artık daha fazla şey var. Çünkü markette anneme yardım etmem gerekiyor gün içinde.
Senin bir kere kesin erken kalkman lazım.
Evin işini toplamam lazım. Yeri geliyor yemek yapmam gerekiyor.
Kanka eve her gün topluyor musun?
Kitap yaz. Evet, çok dağılıyor.
Nasıl alıyor oğlum o kadar?
Abim. <laughs> Ben.
Kanki o zaman biraz toplu ol.
Abime ben çok dağınık.
Ya da abin toplasın.
Abime. Annem.
Abisi toplamaz. Hani ben onu şey yapmıyorum bile.
Evet yani.
Sen kendin, mesela bir iş çıktığında onu o an yap. Bir tane bile bulaşık çıktıysa onu o an yıkarsan birikmez.
Ertelemiyorum ki zaten bulaşıkları artık. Evet, ben bulaşıkları artık ertelemiyorum. Alkışlayın beni. Bu benim için büyük bir başarı.
Bravo. Ya bak bu bile bir şey.
Ama evi süpürmem gerekiyor, silmem gerekiyor.
Tamam biraz. Sağ ol.
Evi süpürmem gerekiyor, silmem gerekiyor.
Tamam zaten bir oda bir oda ev.
Bademlere gidemem gerekiyor. Sü- uzun sürüyor kanka.
Hı.
Kanka bizim ev on beş dakika sürüyor.
Kanka bizim evde yarım saatte bitiyor.
Nasıl çok mesela çok uzun sürüyor yani.
Sen yavaş yapıyor olabilir. Müzik dinleyerek mi yapıyorsun?
Müzik dinlemeyi daha alerjik yapıyorum müzik dinleyince.
Müzik dinlemeden yapamam mı?
Yani.
Ha, yapıyorum.
Geçen abim hiç onu çekmiş. Ben evi süpürüyorum ama kula- şey süpürge çıkmış. Kulak takılı olduğu için anlamıyorum. Abim hayvan gibi güldü ve onu tüm akrabaya yaydı. Neyse bu kadar da anlatayım.